Demografik değişim süreci ne demektir? Demografik değişim süreci yüksek doğurganlık ve ölüm oranlarına sahip bir toplumdan düşük doğurganlık ve ölüm oranlarına sahip bir topluma geçişi ifade eder. Aşamalarını açıklayınız. Birinci aşamada yüksek doğum ve ölüm oranı, ikinci aşamada ölüm oranlarının düşüşü, üçüncü aşamada doğum oranlarının düşüşü, dördüncü aşamada düşük doğum ve ölüm oranı, beşinci aşamada ise doğum oranının çok düşmesi şeklinde bu aşamaları açıklamak mümkündür. Aşağıda Azerbaycan'ın 2023 yılına ait nüfus piramidi verilmiştir. Son yıllarda Azerbaycan'da nüfus artış oranında nasıl bir değişiklik olduğu söylenebilir, açıklayınız. Ki burada baktığımızda alt kısma doğru bir daralma gördük. Demek ki doğum oranlarında bir düşüş söz konusu. O yüzden nüfus artış hızı azalmaktadır diyebiliriz. Azerbaycan demografik değişim modeline göre demografik değişim sürecinin kaçıncı aşamasında sayılabilir? Gerekçesini yazınız. Dördüncü aşamasında sayılmaktadır ki doğum oranlarının düşmesi, ölüm oranlarının azalması ki ortalama yaşam süresinde arttığı ülkelerden birisi. O yüzden dördüncü aşamaya aldık. Bunun yanında nüfus piramidine bakılarak Azerbaycan'ın toplam nüfus sayısı hakkında tahminen ne söylenebilir? 10 milyon civarı diyebiliriz. Çünkü buradaki yaş gruplarına göre örneğin 0-4 yaş grubunda işte erkek ne kadar var? Yaklaşık 300 bin. Kadın ne kadar var? Yaklaşık işte 290 bin. O zaman 0-4 yaş grubunda 590 bin kişi var. 5-9'u da bu şekilde yaptık ve bütün yaş gruplarını topladığımızda 10 milyon civarında bir nüfusa ulaşabiliriz. Aşağıda Türkiye'nin 1980-2020 yıllarına ait nüfus piramitleri verilmiştir. Buna göre 1980'den 2020'ye kadar geçen 40 yıllık süreçte Türkiye'de nüfus artış hızında ve ortalama insan ömründe nasıl bir değişim yaşanmıştır? Ülkemizde doğum oranları son yıllarda azalmış, ortalama yaşam süresi artmıştır. Bunu nereden anlıyoruz? Ki nüfus piramidinin altına doğru bir daralma, üst kısmına doğru bir genişleme var. Alt kısmındaki daralma doğum oranlarının azaldığını, üst kısımdaki genişleme ise ortalama yaşam süresinin arttığını, yaş nüfus oranının arttığını gösteriyor. Buna göre nüfus artış hızı azalmış, ortalama yaşam süresi uzamıştır. Çalışma çağındaki nüfus oranı hangi yılda daha fazladır? Bunun ekonomik açıdan etkileri nelerdir? Hemen bakıyoruz. 2020'de daha fazla ki orta kısım oldukça geniş. Çünkü 15-64 yaş aralığını almamız gerekiyor çalışma çağındaki nüfus için. O yüzden bu 15-64 aralığındaki nüfusun daha fazla olduğu piramit 2020 piramidi. C. Yüksek yaş gruplarında kadınların mı yoksa erkeklerin mi oranı daha fazladır? Nedenini açıklayınız. Ki 65 yaş ve üstünde kadın nüfus oranının erkek nüfus oranına göre daha fazla olduğunu görüyoruz. Çünkü kadınların yaşam süresi daha uzun olmaktadır.
2075 yılına ait uzun dönemli yapılan nüfus projeksiyonlarında Türkiye'de yaşlı nüfus oranı, ortanca yaş, toplam nüfus sayısı, iş gücü potansiyeli açısından ne gibi değişiklikler olması öngörülmektedir? Bu değişikliklerin sosyal güvenlik harcamaları açısından ülke ekonomisini nasıl etkilemesi beklenmektedir? Türkiye'de yaşlı nüfus oranının artacağı, ortanca yaşın yükseleceği ve iş potansiyelinin azalacağı öngörülmektedir. Bu durum ekonomiyi olumsuz yönde etkileyecek ve baktığımızda ülkemizde özellikle belli bir dönemden sonra çalışacak işçi sıkıntısı ortaya çıkmaya başlayacaktır. Demografik dönüşüm toplumların doğum ve ölüm hızlarının yüksek olduğu aşamadan her ikisinin de düşük olduğu aşamaya geçişini ifade eder. İngiltere ve Almanya gibi Avrupa ülkelerinin öncülük ettiği bu kavram özellikle sanayi devriminden sonra hız kazanmıştır. Ölüm oranlarının azalması, sağlık şartlarının iyileşmesi ve gelişimi ile açıklanırken doğum oranlarındaki azalma kentleşme ve eğitim seviyesindeki yükselişin sonucudur. Buna göre haritada verilen ülkelerin hangisinin bu dönüşüm sürecinde geç kalan ülkeler arasında yer aldığı söylenebilir? Gelişmemiş bir ülke arayacağız. 1. Kanada gelişmiş, 2. Fransa gelişmiş, 3. İsveç gelişmiş, 5. Japonya gelişmiş. Ama 4 numarada verilen Afganistan gelişmemiş bir ülke olduğu için bu demografik dönüşüm sürecinde geç kalmış ülkeler arasında sayılabilir. O yüzden doğru cevabımız 4 numara D şıkkı olarak değerlendirilebilir. Aşağıdakilerden hangisi arı kovanı şeklindeki piramide sahip ülkelerin nüfus özelliklerinden biri değildir? Arı kovanı dediğimiz piramitte doğum oranları az, ortalama yaşam süresi uzun, yani gelişmiş ülkelerin nüfus piramidine örnek verdiğimiz bir piramittir. O zaman gelişmiş ülkelerde ekonomik anlamda gelişmişlik var. Ortalama yaşam süresi uzun. Doğum oranları düşük. Piramidin tabanı daralmaya başlamış çünkü doğum oranları düşük. Çocuk bağımlılık oranı düşük çünkü doğum oranları az. Ama doğum oranları yüksek dediği için özellikler arasında sayamadık. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Geçmiş yıllara göre günümüzde nüfus piramidinin tabanının daralması Türkiye'de özelliklerinden hangilerinin azaldığı anlamına gelmez? Ki bir, toplam nüfus miktarı Türkiye'de azalmıyor. Nüfus artış hızı, doğum oranları azalıyor. O yüzden bu azaldığı anlamına gelmez. Doğum oranları azaldığı anlamına gelir. Doğum oranları azalırsa nüfus artış hızı azalır. Çocuk nüfus oranı da yine azalır doğum oranları azaldığı için. Ama toplam nüfus miktarı için nüfus artış hızının eksi değerlere düşmesi gerekiyor. O yüzden A şıkkı yalnız biri doğru cevap olarak aldık. Aşağıda K ve L ülkelerine ait nüfus piramitleri verilmiştir.
Bu ülkelerin demografik dönüşüm sürecinin hangi aşamasında olduklarını belirterek kalkınmışlık durumlarını, doğum ve ölüm oranlarını, ortanca yaşın hangisinde daha yüksek olduğunu, çalışma çağındaki nüfusun hangi ülkede daha fazla olduğunu yazınız. Şimdi K ülkesinde doğum oranları oldukça fazla. Çünkü alt kısım yani genç dediğimiz kısım daha geniş. Üst kısma doğru daralma gördük. Ölüm oranları fazla, ortalama yaşam süresi kısa. Ama L ülkesine baktığımızda doğum oranları azalmış, ortalama yaşam süresi daha da uzamış. Yani birdeki yani K ülkesi gelişmemiş, L ülkesi gelişmiş bir ülke. Buna göre K birinci aşamada, L dördüncü aşamada. K'da doğum ve ölüm oranları yüksek çünkü K ülkesinin alt kısmındaki yaş gruplarında daha fazla kişi sayısı söz konusu. L'de ise doğum oranları düşük çünkü altta doğru bir daralma gördük. Bunun yanında K az gelişmiş ya da gelişmemiş bir ülkeyken L gelişmiş bir ülke özelliği göstermektedir. Çalışma çağındaki nüfusa baktığımızda da yine L ülkesinde 15-64 yaş aralığına dikkate alarak daha fazla olduğunu söyleyebiliriz.